Alacaklının elinde bulunan ilam ya da ilam niteliğindeki, yani bir dava sonucunda mahkeme tarafından hükme bağlanmış olan belge ile beraber başlayan icra takipleri, icra emirlerine karşı herhangi bir itiraz sürecinin işlemeyeceğini, ilamların ise kural olarak 10 yıllık zaman aşım süresine tabi olduğunu belirttik. Ancak gayrimenkul ve menkul malların mülkiyeti, ayni haklar, şahıs ve aile hukukuna ilişkin ilamlar zaman aşımına uğramazlar. İcra emirlerinde para borcu veya teminat verilmesi bakımından borç 7 gün içerisinde ödenmek zorundadır. 7 gün içerisinde borç ödenmezse borçlu hakkında cebri icra uygulanacaktır. Yani cebri icradan kastımız ne bizim arkadaşlar? Zorla yerine getirme dediğimiz, devletin zor kullanarak ödettiği bir yaptırım türüdür. Kişi eğer 7 gün içerisinde, yani borçlu 7 gün içerisinde mal beyanında bulunmayıp bu emire karşı herhangi bir mal beyanında bulunmazsa hapis cezası ile çarptırılır. İcra ve İflas Kanunu'nda ise bu durum 1 aydan 3 aya kadar hapis cezası olarak öngörülmüştür. Şimdi icra takip talebinin içeriği nasıl oluşuyor ona bakalım. İcra takip talebinde birinci olarak alacaklının ve varsa kanuni temsilcisinin, vekilinin adı, soyadı, vergi kimlik numarası ve yerleşim yeri adresi bulunmak zorundadır. Eğer alacaklı yabancı memlekette oturuyorsa Türkiye'de göstereceği yerleşim yeri adresi de kabul edilmektedir. Borçlu ve borçlunun eğer varsa kanuni temsilcisinin adı, soyadı, yerleşim yeri adresi ve eğer alacaklı kişi borçlunun vergi kimlik numarasını biliyorsa bu vergi kimlik numarası da takip talebinin içeriğinde yer almalıdır. Takip terekeye karşı açılmışsa, yani takip talebi bir mirasa karşı açılmışsa mirasçının adı, soyadı ve yerleşim yeri adresi de bulunmak zorundadır.
Alacaklı olan kişi alacağını Türk parası cinsinden alacaksa bu Türk parası cinsinden olan alacağının tutarı, faizli bir alacaksa faiz miktarı ve ne zamandan beri faizin işlemeye başlandığı, alacak veya teminat yabancı para ise alacağın hangi tarihteki kur üzerinden talep edildiği ve faizi takip talebinin içeriğinde yer almalıdır. Taşınır rehni ve ipotekli olarak yapılacak alacaklar. Yani bizim taşınır rehni ve ipotekle temin edilmiş olan alacaktan kastımız bir alacağımıza karşı o alacağı alamadığımız takdirde paraya dönüştürebileceğimiz diğer elimizde bulunan mal bizim ipotekli malımızdır. Biz bu ipotekli malda rehin edilen ipoteğin ne olduğunu takip talebinin içeriğinde açıkça belirtmek zorundayız. Takip talebinde ilama veya ilam hükmündeki belgeye dayanan ilam veya belgeyi veren makamın adı, ilan veya belgenin tarihi, numarası ve özeti açıkça yazmalıdır. Yani siz ilamlı bir belgeyle takip talebi başlatıyorsanız bu ilamlı belgenin hangi makamdan alındığı, belgeyi veren makamın hangi tarihte bu belgeyi verdiği, numarası ve özeti açıkça yazmak zorundadır. Adi veya hasılat kiralarına ait takip talebi diyor. Adi veya hasılat kiralarından kastımız bizim şu arkadaşlar. Eğer adi hasılat diyorsa, adi kiralamadan bahsediyorsa, pardon, adi kiralama gayrimenkul ve menkul mallarla ilgilidir. Yani taşınır ve taşınmaz mallarla ilgilidir. Hasılat kiralama ise hem gayrimenkul hem menkul hem de haklarla ilgili olan kısmı bize anlatır. Yani bizim fikirsel olarak sahip olduğumuz fikir hakkı, bunlar birer hasılat kiralarına giriyor. Bu hasılat kiralama da takip sürecinin içerisinde yer alıyorsa eğer açıkça belirtilmelidir. Ayrıca tevdi edilen senet dediğimiz poliçe, çek gibi senetler hangi tarih ve numarayla verilmişse onlar da yazılmak zorundadır. Son olarak da alacaklının takip yollarından hangisini talep ettiği takip talebinin içeriğinde yer almalıdır. Dersimizin başında söylemiştik. Alacaklı icra takip talebine başladığında takip yollarından haczi mi, iflası mı, rehnin paraya çevirmesini mi, hangisini istiyorsa bunu açık bir şekilde söylemek zorundaydı.
Şimdi bir diğer konu başlığımız ödeme emirleri. İcra takibi ödeme emrinin borçluya tebliğ edilmesiyle birlikte başlar. Yani sizin icra takibiniz ödeme emrinin borçluya tebliğ edildiği süreçle birlikte başlıyor. Ödeme emrinin düzenlenmesi alacaklının talebi üzerine gerçekleşir. Yani bir alacaklı